Akıl ne kadar büyük, ne kadar yani sınırı nedir? Nasıl algılayabiliyor bunu? Nereye gidiyor?
Tamam.
Nereye dayanıyor?
Akıl şöyle bir özelliği var. Aklınızı kullanmaz mısınız dediğimde kanalları üfleyip açmak lazım. Kullanmak için. Yani intelligence used by me. Anladın mı? Benim tarafımdan kullanılacak. Aklı yani tam Türkçesini İngilizce yaptım.
Anladım.
Kur'an'da söylediğim.
Hı.
Edilgen cümle. Ben kullanıyorum değil.
Benim tarafımdan
Benim tarafından kullanılacak. Çünkü Allah'la ortak bir şey, proje o. Akıllı kullanmak. Aklı veriyor ama onun şifrelerini de veriyor Allah. Dolayısıyla aklın burada bir görevi var. Bu görev satır aralarını okumak. Akıl ne kadar büyüktür kelimesine gelince. Şöyle düşün, evren genişler. Neyin içinde genişler biliyor musun? Kum tanesinden daha küçükse bir evren, aklın içinde genişler. Ben bunu farkına vardım. Nasıl vardım? Cennet, kuantum var mı cennette? Yok.
yok.
Peki benim anlattıklarım nasıl cennete gidiyor? Cennette sündüzden, mündüzden nelerden bahsediyorum? Farkında mısın?
Evet, evet.
Nehirlerden, şunlardan, bunlardan, köşklerden.
Evreni açtık yani.
O zaten bitti. Evren bitti. Arşa geldik.
Geldik.
Cennette de gördük. Yani cennetle ilgili, hurilerle ilgili, şunlarla bunlarla ilgili anlattıklarım akıl kârı mı değil. O zaman şu var ki bir daha hatırlatmak için söylüyorum. Aklı kullanmanın yolu bir, satırın kendinden başkası iki satırın arasını okumak lazım. Satır arası ne yazılı? Vardır mesela o görünmez bir mürekkeple adam, değil mi? İki satırın arasına bir şey yazmıştır. Şifre yazmıştır. Yani biraz kağıdı okutursunuz bu şeye. Çakmağa hop sarı bir yazı çıkar ortaya. Belki öyle bir şey var. Peki satır kelimesi biliyor. Kalem ve yazdıklarına, satırlara andolsun dediğinde satır başka ne anlama gelebilir? Şimdi şeyler birer çizgiden ibaret satırlar. Araları ne kadar büyük gördün mü? Satırlarda dizgeler var ama araları o kadar büyük ki, iki satır arası o kadar büyük ki ona holografik olarak büyük resim diyoruz. Senin gördüğün benim gördüğüm ne? Küçük resim. Diyor ki mesela kanaat önderlerine, üst akıllara, sen resmin büyüğünü gördün mü diyor. Büyük resmi görebiliyor musun diyor.
Hmm,
Büyük resmi gördüğün zaman zaten aklı kullanmışsındır.
tamam.
Aklın yani çünkü akıllı bırakırsan şehir efsanelerine döner.